Sen beni kandırdın mı yoksa ya? Hani aşk hayaldi?
Hayal.
Aşk hayal, gerçek benim, değil mi?
İyi de aşkı bu yüzden sevmiyor muyuz? Bizi dünyaya karşı kör ettiği için.
Aşk hayal, gerçek benim, değil mi?
Çünkü aşk hayal. Ama şimdi seninle benim için hayal.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler.
Gerçek sensin. Basit şeyleri yapmak bile bir rüya. Çünkü ben onu yaşamıyorum. Beni rüyalar diyarına alır mısın Zehra? Sen benim en güzel rüyamdın. Sadece hissediyorum.
Yıldızların hırsızlarım mı var? Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim.
Eğer içimdeki gerçekten zehirse sadece beni öldürecek.
Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek daha fazlasına, zamanı
Çünkü benim bir beklentim yok. Benim bizim için hiçbir beklentim yok. Sadece kalbim var.
Biz Ozan'la sadece
tutmaya, fezaya uçmaya.
kalbimizde yaşadığımız kadarız.
Geride kaldılar, geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım kasvetli şehirler. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim.
Serdar lütfen yapma bunu, kes.
Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün
Bu meslek sana çok yakışıyor.
Ben bu yükle devam edemem.
gideceğim.
Görevimden affımı istiyorum başkanım.
Sevdiğim kızı kendi ellerim...
Ben kendi ellerimle. Burada seninle ölürüm ama seni bırakmam.
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da
Bize inanmaya varım.
Ben seni ipten alırdım.
biteceğim.
Belki de çoktan almışsındır.
Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende.